Dün akşam saatleri ve 4 şiddetinde Marmara açıkları olarak kamuoyunda tespit edilen bir deprem. Tabii hemen doğal olarak bir tüylerimizde diken diken oluyor ve işi uzmanına soruyoruz. Bu yaşadığımız deprem noktası nedir hocam?
Ya aslında tüyler diken diken edecek bir olay olmaması lazım. Çünkü 23 Nisan'da oluşan deprem biraz sayılarla tanımlarsak olayı 30 kilometre uzunluğunda, yani bir motora binin, Silivri'den motorla batıya doğuya doğru giderken Kumburgaz'ı geçip Büyükçekmece'ye kadar gelin, demir atın. İşte bütün bu kırılma bu fay hattında oldu. Bu fay hattı nedir? Oradaki 30 kilometre derine doğru 10 kilometrelik bir düzlem şeklin, bir çarşaf gibi. O çarşafın <coughs> kuzeyinde kalan kesim ile güneyinde kalan arasında böyle bir yan altım hareket oldu. O hareket olduğu zaman ilk oluşta 6.2'lik depremde yaklaşık 200 kilometrelik bir yüzey yırtıldı. 250 kilometrelik. Ama bunun aralarında yırtılmamış küçük küçük depremler kaldı. 5'lik depremde yaklaşık 10 kilometre karelik bir alan yırtılması, yaklaşık 3 kilometre çapında bir çemberin biçimde. Dörtlük depremde 1 kilometre karelikten biraz daha büyük çember ve bunlar tamamlayarak oradaki fayın tüm düzlemindeki kırılmayı tamamlamış oldu. Yani şöyle diyelim, bir boya yapıyoruz. Boyanın belli yerleri koyular olmuş atımlar, 3-30 santim atımlar. Daha sonra açık renkler kalmış. Daha sonra dönüp o açık renkleri de boyayarak hepsini aynı atıma getiriyoruz. Fakat dünkü olan deprem ondan biraz daha farklıydı. Bu farklılık, bunu Kumburgaz'ın güneyine doğru giden orta sırt dediğimiz bir semer gibi bir uç kenarı Silivri çukuruna bakan, bir kenarı Çınar çukuruna bakan bir sırt düşünün Marmara Denizi'ne. Peki bunu tasavvur etmek için çıkın Büyükçekmece'den, Sinanova'dan yükselin, Beylikdüzü'nden devam edin, Haramidere'yi biraz inin, oradan sonra Avcılar'a yükselin. Küçükçekmece'ye geldiği zaman şöyle bir dağ var karada. O dağın deniz içindeki devamı orta sırt. Jeolojik olarak orta sırt dediğimiz sırt. Bu sırtın asıl korktuğumuz olay, ben başından beri karşı çıkmama rağmen herkesin beklediği bu 30 kilometrelik fayla buradaki 20 kilometrelik Büyükçekmece ile Küçükçekmece arasındaki 20 kilometrelik birlikte kırılır, 7'lik deprem yapar deniyordu. Biz dedik ki o fay derinliği 10 kilometre için 7'lik yapmaz, 6,5 yapar. Ama iki ayrı faydır. İki fay olduğunu bu deprem kanıtladı. Bir seferde kırılmadı. 6.2'lik 30 kilometrelik Silivri ile Kumburgaz arasında fay kırıldı. Ama bundan sonra acaba Büyükçekmece'den Küçükçekmece'ye doğru orta sırtı kesen bir fay var mıdır sorununu ben yoktur diyordum. Ve bu depremde onu kanıtladı. Hiçbir deprem o kesimde olmadı.
Eğer orada bir fay olsaydı ve onda stres birikmiş olsaydı bu depremde kırılan 6.3'te kırılan enerji o faya giderek o fayda artçılar yapardı. Ama nerede yaptı? O sırt diye gördüğümüz, yani tasavvur ettiniz şimdi, Küçükçekmece'den Büyükçekmece'den Küçükçekmece'ye, Küçükçekmece'den Büyükçekmece'ye doğru giden bir kemer var. O kemerin deniz içine devam et. Onun sağ kenarlarında olan artçılar İmralı'ya kadar, hatta Mudanya'ya kadar giden depremler oldu bu 6.3'ten sonra.
Evet.
Şeyden başladı, Bakırköy Çekmece'den başladı, güneye kadar gitti. O sırtın kenarlarında olandı. Bu da bugün ilk defa o sırtın batısında, yani Kumburgaz Çukuru'nun bayağı güneyinde olan bir normal fay kırılması oldu. Yani aşağı doğru çökme oldu. Ve bu anlamda bizim arkadaşların, herkesin bir seferde 50 kilometre büyük Silivri ile Yeşilköy arasında fay kırılacak dediği tezi bu deprem çöpe attı. Çünkü fay ayrı kırıldı. İkincisi ise ayrı kırıldığı dışında orta sırtı kestiği varsayılan Büyükçekmece'den Yeşilköy'e kadar giden fay da olmadığı ortaya çıktı. Orada hiçbir artçılar oluşmadığı için orada fay yoktu. Ama buna karşı bizim bahsettiğimiz Marmara Denizi güneye doğru çekilirken kamburlaşan bir lastiği çektiği zaman nasıl içinde kamburlar olur ve çukurlar olur? O kamburlaşan yapılardan biri orta sırt, biri batı sırt, Ereğli sırtı, biri Avcılar sırtı. Avcılar sırtında bir fay yoktu. Ereğli sırtında var fay ama o fay 1912'de kırılmış, 1766'da o hakiki bir fay. Burada böyle bir fay yok ama iki kenarında gerilmeden dolayı çekilirken iki yanında düşey faylar var. Burada orada zayıf yüzeyler çok aktif olmasa da bu depremden çıkan enerjiyle onlar üzerine çalışma yaptı.
Tek tek derlemek açısından soruyorum. Bir zaten o Marmara fayı denilen fay ölü fay. İkincisi Yeşilköy'e uzanan fay eğer aktif olsaydı o da kırılırdı gibi iki temel anlıyorum.
Onun üzerine artçılar olurdu.
Yanlış mı anladım?
Onlar üzerine artçılar olurdu. Çok doğru anlamışsın. Artçılar olmadığı için orada fay olmadığı ortaya çıkıyor. Fay olsaydı da iki ayrı fayda kırıldığı için dedikleri gibi 7, 7.2 değil, orada da bir 6.1'lik deprem olabilirdi en fazla. Ama o fay da yok diyorum. Ama onun iki yanında olan bu depremler var. Bunlar artık o bahsettiğimiz Marmara'daki yan altımız sistem değil. Böyle yan altımız sistemde faylar böyle hareket ediyor. Ama burada ise aşağı doğru çökme var. O çökme 17 Ağustos'tan sonra da Marmara Denizi'nde Avcılar diyorum, Çekmece ve Bakırköy açıklarında bir sürü depremler olmuştu. Onlar ada fayında olduğu diye yanlış yorumlanıyordu. Oysa bu Çınar Çukuru'nun doğu batı kenarındaki uçurumun önünde olan depremler. Bunun da bugün de olan batı kenarında, ama eğer bu depremde açığa çıkan enerji bu kenara, batı kenarına, doğu kenarına doğru gitmek yerine eğer orada o fayın devamı Avcılar fayı, oradan sonra da Adalar fayı olsaydı bütün artçılar onlar üzerine dizilirdi. Bu gördüğümüz şeyler. Tersine onlar üzerinde hiçbir artçı yok. Çünkü orada fay yok. Ama faylar demek ki daha ikinci, hatta üçüncü faylar üzerinde artçılar oluşturuyor. Bu da bir Marmara'daki bir deprem değil. Bu sistemde orta sırtın kenarındaki faylardan oluşuyor. 6.3'lük depremin yarattığı stres de burada. Buradan şunu çıkarabiliriz. Eğer 6.3'lük depremin etkisi ile Avcıların doğu batı gidişli, yani Büyükçekmece'den Küçükçekmece'ye kadar giden Avcılar sırtını kesen fay olsaydı onun üzerine artçılar yapardı. Ama onun yerine orada onu kesen doğu batı giden riskli fay değil, tersine artık aktivitesi yitirmiş iki yandaki faylarda depremler oluyor. Ama Adalar fayında da hiçbir etkisi yok. Adalar fayının da aktif olmadığını gösteren bir olay bu.
Tezinizi destekleyen depremlerden biri oldu diye ifade ediyorsunuz.
Birebir destekleyen, evet, birebir destekleyen.
Bölgeye geçen seferde sohbet etmiştik, incelediğinizde bir noktayı daha incelemem gerekiyor demiştiniz.
Evet, bravo.
Onu etkileyen bir deprem midir? Biraz da bize onu anlatmanızı isterim.
Bir nokta etkilemem.
Ya da orada yine altının üstünde bir deprem bekleyebilir.
Evet, evet. Bir çok güzel, iyi hafızam var. İlk günü çıktığım zaman 23 Nisan'da buradaki şeyde 6.2'lik deprem. Ben baştan beri 6.5'luk deprem olabilir diyordum. Ama onun doğuya doğru, yani Büyükçekmece'ye doğru giden kesime artçılar dizilmemişti. Ondan sonra geceleyin insanlar korktular. İstanbul'a doğru gidiyor dedikleri zaman bu fayın doğu kenarında olan depremle o açıkta tamamlanmış oldu. Yani 6'nın yanında bir 6'lık deprem daha oldu. 6.2'lik yanında ve o fay 35 kilometre tüm enerjisini boşalttı. Ama ondan sonra sorun, eğer o denildiği gibi orta sırtı doğu batı yönünü kesen bir fay olsaydı orada artçılar olurdu. Ama ne artçı var? Bıçak gibi kesildi, çekmece kesildi.
Ne de işareti var.
Orada zaten işareti olarak biz fay olmadığını söylüyorduk. Sismik olarak diğer eski verilerden de burada deformasyon olmadığını görüyorduk. Robert Rellinger MIT'den o kesimde böyle bir deformasyon yoktu. Eğer yamulma olursa GPS'lerle ölçtüğümüz o fayda stres birikmiştir. O da yoktu. Bu anlamda bu deprem bu tezi kanıtladı. Özetle söylersek başlangıçta bütün herkesin 99'dan sonra bol kesen uçalan depremler yerine Armijo deniz altında indikten sonra Tekirdağ çukurundaki fay 60 kilometre 1912'de kırılmıştı.
Çınar Çukuru'nda, Çınar Çukuru güneyinde fay 1894'te kırılmıştı. Kırılmayan ortada 50 kilometrelik bir alan vardı. Bir ucu Silivri Çukuru'nda, doğu ucu da Çınar Çukuru'ndaydı. Ama o faya oraya 50 kilometre fay koyup onu daha sonra 70 deyip 7.2'lik deprem diyorlardı. Ben dedim ki burada yalnız fay uzunluğunda çarpıtma yapmıyorsunuz. Fay burada 50 kilometredir. Silivri ile Büyükçekmece arası 50 kilometredir. Burada derinlik de 20 kilometre değil. Eğer 20 kilometre olsaydı 7'lik deprem olurdu. Ama orada derinlik 10 kilometre. Öyle olunca en fazla 6.5 deprem olur. Ama o fay da iki parçalı ve bir seferde kırılamaz. Öyle olunca iki tane 6.3'lük depremle bir tane 7'lik deprem arasında 30 kat fark var. Dolayısıyla bu anlamda buradaki olan bu deprem iki ayrı fay kırılacağını gösterdi. İkincisi, yani Silivri ile Büyükçekmece arasındaki kırıldı. Ama Büyükçekmece'ye çıkıp da Küçükçekmece'ye doğru giden kesimde fay olmadığı için artçı olmadı. Ama onun yerine o orta sırtın iki kenarındaki alandaki faylarda artçılar veyahut da tetiklemeler oluyor. Ama bu tetiklemeler zaten hemen 23 Nisan'dan sonra hemen Bakırköy veyahut da Küçükçekmece açıklarında bir noktalarda oldu. Ondan sonra güneye indi. Oradan sonra da Gemlik'e kadar giden var olan eski fayların üzerinde stres var. Bu da ona gelince orada hareketler yapıyor. Ama orta sırtta gelen kesimde bir hareket yok. Diyelim ki en kötü senaryo orta sırtta bir deprem o fay olursa o en fazla 6.1'lik bir deprem daha yapabilir. Ama 6 noktalık depremle 7'lik depremle 30 kat fark var. İki tane 6'lık depremle bir 7'lik deprem arasındaki fark da aynı yükseklikte.
Ve buna Kahramanmaraş örneğini veriyorsunuz aslında.
Kahramanmaraş o ayrı. Sabahleyin.
Yani oradaki uzunlukla diyelim ki o bahsettikleri fay gerçek, ikisinin uzunluğu bir değil.
Tabii. Tabii o. Bravo. Evet,
O kadar deprem üretmez diyordu.
bunu söylüyorum. Marmara Denizi'nde 7.8'lik başlangıçta hemen depremden sonra 2 ay içinde deprem olacak dedikleri zaman Marmara'da artık İstanbul'da bir deprem yok dedim. Yalnız fay Düzce'de dedikten sonra bunlar 7.8'lik deprem dediği zaman dedim 7.8'lik depremi de görmemişler. Bu fay Antakya'dan başladı. Nur Dağları veyahut da kadar çıktı. Oradan sonra Pazarcık'tan Gölpazarı ve oradan Pötürge'ye kadar giden 354 kilometrelik fay kırıldı da ancak 7.8 deprem oldu. Marmara ise zaten 150 kilometre.
150 kilometre.
Ama arada yalnız
Yani hepsi olsa olmaz diyor.
iki tane Marmara lazım ama ortada kalan 50 kilometrede 50 kilometrelik bir fay değil. Orada yalnızca 30 kilometrelik bir fay var. Benim de 2001'den beri tezim buydu. Armijo geldikten sonra o tezimi kanıtladı. O yalnızca, tekrar söylüyorum, orta sırt dediğimiz Büyükçekmece ile Yeşilköy arasında bir fay daha ilave etti. Ama bu depremde onun olmadığını gösterdi.